Daha kolaydır, daha eğlencelidir ve işin içine daha çok girersin. Ama bilmediğini dinlerken öğrenmek istediğinde işte sıkılan, anlamayan uyuyor, çekimser kalıyor. Bence tam tersi.
Mesela normal normal biz klasik Ben fikrime mesela geleneksel sınıf ortamında e, ne yapıyorsun?
Belki evet ya. İngilizce branşıma geri döneceğim.
Mesela öğretmen her gün işte çıkıyor, işte otuz beş dakika anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Geri kalan on dakikada bir aktivite yapabilirse, test çözebilirse çözüyor. Ama bu yöntemi uygun bir şekilde kullanırsa, hani mesela videoyu hazırladın, gönderdin, eğlenceli, tamam görsel şeyleri seviyorlar, izledi, sınıfa geldi.
Evet.
Sınıfta atıyorum drama yaptın, tiyatro yaptın. Yani öğretmen öğrenci birebir daha fazla diyalog halinde. Ya da mesela bir proje, bir poster hazırladınız hep birlikte. Öğretmen bence daha çok aktif olma.
Evet. Öğrencilerin en sıkıldığı şey anlamadıkları şey.
Yani
Hangi dersten nefret ediyorlar? Anlamadıkları dersten.
Evet, hayır, ben aynen yani videonun ya da
Öyle düşünmek
lazım.
teknik araçların fazla kullanıldığı durumlarda öğretmenin rolünün daha pasifize olacağını ya da duygusal bağın bu anlamda kurulamayacağını düşünerek söylemiştim yani.
Yani, lütfen. Temizle duygusal bağ.
Hocam
Daha resmi bir şey.
Yani.
e,
Öyle düşündüm.
Şimdi eğer Flipped Classroom'u online öğren dedik ki değildir mesela. Online kurs olarak görürsek, Flipped Classroom öğretmenin yerine videolar gelir diye görürsek evet haklısınız. Ama Flipped Classroom o değil bakın. Not Flipped Classroom.
Değildir işte, değil, değil, değil.
O olmadığı için o zaman biraz daha farklı düşünmek lazım.
Evet, peki.
Flipped Classroom bulan kişi fizikçi mi?
Kesin fizikçidir o zaman.
E, fizik, fizikle başlamış.
Teori, teori evde hallediyor, ödevi veriyor. Deneysel kısmı, laboratuvar kısmını sınıfta yapıyor.
Keyifli kısmı.
Bizim için fevkalade süper bir avantaj.
Ee, şey-
Yani e, fizik dersi böyle daha rahat anlatılır.
Ben de yazayım.
Fizikle başlamış zaten.
Fizik denmişken kalkayım ben.
Evet. Flipped Classroom fizikle başlamış. Fizik için uygun. Ee, yalnız bir şey söyleyeceğim. Asiye Hanım düşüncesi
Él ha dicho de que el, el que crea teoría de Flipped Classroom era un físico, para clase de física es perfecto porque para hacer práctica.
Evet, yok yok haklısın da hayır, öbür türlü düşünmek lazım. Doğru söylüyorsun. İşlevselliği azalacak, konuşma Daha keyifli.
Bizim için süper Biz daha rahat rahat. Ödev veririz, videoyu veririz.
Bence. Bence yani.
Soru çözümlerini veya deneysel kısımları sınıfta hallederiz.
Öyle yapıyorum.
Süper bir avantaj var.
Ben zaten öyle yapıyorum.
Ben neredeydim bilmem.
Algunos piensan esto.
Mesela kitap vermeniz de mesela kitapları veriyorsunuz çocuklara, evde çözüyorlar.
Como online class.
Kalan kısmını burada çözüyorsunuz.
e, ben bir şey ekleyeceğim. Ee, Asiye Hanım öğretmenlerin duygusal yönünü, e, duygusal bağı bilmem şey diyor ama çalışkan bir öğrencinin hiç duygusal bağını görmedim ben öğretmenle.
Evet.
Öyle bir şey yok. Yani bu tek taraflı bir şey. Öğretmen öyle olduğunu zannettiğini düşünüyorum ben. Öğrenci eğer e, işi öğrenmekse duygusal bağı yok. Öyle bir şey yok. Çok nadir o.
Çalışkan öğrenci.
Asıl işi öğrenmeyle alakalı. Çalışkan öğrencilerin öğretmenleriyle saygısı çok iyi. Niye? Ne zaman? Çok iyi öğretmene saygısı çok iyi.
Diğer öğretmenlere merhaba dahi demezler.
Selam bile vermiyor.
Öyle bir şey yok. Yani bu bizim kendimizin e, kendi kendimize çıkarttığımız bir şey bu. Duygusal bağ kurarak. Öğrenci zayıfsa o duygusal bağla bir yola çık, belki açılım buluyor kendine.
Ders dışında zaten bağ kurulmuyor.
Şöyle. Yani buradan bana beş puan fazla verir mi? Böyle kullanılan bir şey yok. Hiç de öyle bir şey değil yani. Eğer sen iyiysen ve çocuğu çok hareket ettiriyorsan, çok oynatıyorsan senden ayrılmaz. Ben bu e,
Film izletiyorsan.
Beden eğitimciyim.
şeyde on iki, on iki Ekim şu şeyde e, biz bir e, Erasmus günü yaptıydık. Ankara'da Podium A V M'de tiyatro gösterisi yaptık. Ama akşama doğru bir bayan çıktı. Çocukları oynattı. İnanılmaz şekilde çocuklar eğleniyordu.
Aa.
Nasıl oynatıyor, nasıl oynatıyor? Ben onun videolarını çektim de kapattım. E, YouTube'da var, açabilirim yani. Çektim, başkasının olduğu için göstermiyorum ama var orada. Yani o çocukları oynatırken bütün dil ortaklaştı yani. Gelen her çocuk o A V M'de bir oynuyorlar. O ne yaparsa yapıyor.
Ne oyunu yaptırdı yani böyle topluca hareket.
O aktivite. O aktivite. Hadi bunu yapıyoruz diyor, yapıyorlar. Hadi diyor.
<laughs>
Çocuklar var ya yerlerde kırk dolandırıyor. Hiç o çocuklar nasıl mutlu? Bunun hiç duygusal bağla alakası yok.
Evet işte mesela bu yöntemde o, o tarz şeyleri yapmak için daha fazla zaman alması anlamında ortaya
Zaman var.
Ya çocuğu
çıkmış.
Tam da zamanda
aktifleştirmek gerekiyor. Çocuk zaten duygusalla işi yok şu anda. Görseller şu bu. Tamam, duygusalları köreliyor olabiliyor ama duygusallıkla da çok da işi yok zaten artık.
Böyle bağ kurmak isteyenler zaten teneffüslerde, çıkışlarda ayrılmıyor öğretmenle. Yani ders esnasında değil de ya zaten o bağı kurmak isteyen daha sonra evet.
Öğretmenlerin odası dolu oluyor onlarla.
Evet.
Ondan sonra not istemeye geliyorlar.
Zaman demişken ben e, ders işlerken e, bizde müfredat yetiştirme diye bir problemimiz var.
Takdir için yarım puan.
E, zamandan tasarruf etmemizi sağlar. Çocuklar hazırlıklı geldiği için derse, yani önceden hazır seviyede geldiği için zamandan tasarruf etmemizi sağlar müfredatta.
Bu avantaj.
Bu avantaj ama dezavantaj olarak da bilgisayar kullanımı, hani bizim yaşlardaki öğretmenler için biraz planlamamız zor, e, programları indir
Hı.
Engelciyiz.
hazırla zor olacak. Ders dışında bizim öğretmenler olarak ekstra planlama için e, bu sefer okul dışında da çok hazırlık yapmamız gerekiyor.
Ekstra aşabiliyoruz değil mi? Kesinlikle. Aynen.
Bizim için bu sefer zaman dezavantaj olacak.
Aynen öyle. Öğrenci için avantaj, öğretmen için dezavantaj yani.
Evet.